Hayırlı günler arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. E C M F sabah güncellemesiyle karşınızdayız. Evet, ilk başta yağış durumuna bakalım arkadaşlar. Ee, Avrupa'dan gelen yağışlı sistemler e, görüyorsunuz yavaş yavaş etkili olmakta. Ara ara ülkemize gelen yağışlı sistemler de görülüyor. Evet, sıcaklığa bakalım arkadaşlar. Kısaca şöyle sıcaklığa bakalım. Evet, sekiz yüz elli milibarlıkta sıcaklık arkadaşlar. Normallerde e, seyreden bir sıcaklık var. Anormal bir e, soğuk veya sıcak hava şu anda görünmüyor. Evet, yağış durumuna bakalım arkadaşlar. Şu an itibariyle Ege'de e, hafif yağışlar görülüyor. Evet, yarın ise arkadaşlar ülkemiz genelinde genel olarak parçalı bulutlu bir hava bekleniyor. Güneydoğu Doğu'da kapalı bir hava, Doğu Akdeniz'de kapalı bir hava bekleniyor. Güneydoğu'da hafif yağmurlar olabilir yarın için. Evet, yarın gece de arkadaşlar Karadeniz'de batısında hafif yağışlar görülebilir. Evet, e, çarşamba, per, pardon arkadaşlar, perşembe günü. Evet, perşembe günü görüyorsunuz havanın yavaş yavaş e, ülkemiz genelinde açık bir hava bekleniyor. Doğu Akdeniz'de yağmurlu bekleniyor arkadaşlar. Evet, per-, Perşembe gecesi de çok önemli bir yağış beklenmiyor. Yani önümüzdeki hafta sonuna kadar arkadaşlar çok kuvvetli bir yağış sistem beklenmiyor şu an için. E, ama önümüzdeki hafta sonu Marmara bölgesinde özellikle e, hafta sonu arkadaşlar Marmara bölgesinde kuvvetli yağışlara e, bekleniyor. Hadi hayırlısı bakalım. E, oldukça sağanak şeklinde yağışlar görülecek gibi. Ardından Güneydoğu'ya bu yağışlar yayılma ihtimali var. Evet, e, detayları aktarmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Kısa bir özet geçtik. Akşama e, yeni güncellemede görüşmek üzere. Hoşça kalın, güle güle.